Start Verilmeden programının YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar. Bugün yine sizlerle beraberim. Bugün zor oldu. Ankara'yı çözümlemek gerçekten zordu ama Ankara'da çok güzel atlar bulduk. Çok cazip atlar bulduk, onu söyleyeyim. Ve güzel atlar çıkardım bugün. Ankara'da inşallah güzel bir ikramiye de yakalarız sizlerle beraber. Bankomuzda Özcan Yıldırım var, o yüzden rahatız. Ee, bazıları <laughs> mesaj atmışlar. Abi Ahmet Çelik döndü, neler düşünüyorsun diye. Vallahi bir şey düşünmüyorum. Ben biliyorsunuz ben at çalışıyorum. Benim için at önemli. Jokey çok fazla benim için önemli değil. Ama aynı yarış içinde aynı soyadlarını dört beş tanesini bir arada görmek istemiyorum. Bir yarışsever olarak görüşüm bu. Bunu da size devamlı söylüyorum zaten. Yani buna bir kural getirilmeli. Aynı yarış içinde mümkünse aynı soyadlı kişiler yarış koşmasınlar. Bir şey yapacaklarından değil. Önlem. İnsanın aklına yanlış şeyler gelmesin. Yarışsever isyan etmesin diye. Tek bunu istiyoruz. Bu da bir ricamız olsun. Yani her gün kırk milyon elli milyon para yatıran bir yarışsever topluluğu için de bunu yapın artık Türkiye Jokey Kulübü. Bir tane de bir şey yapın bari. Yarışsever lehine bir tane bir şey yapın. Gözünüzü seveyim ya. Gerçekten çok can sıkıyor. Aynı yarış içinde aynı soyadlı jokey ya da apranti koşmasın ya. Bu kadar basit. Bu da yapılmayacak bir şey değil. Yani kimse buradan zarar da etmez. Gerçekten etmez. Yani ne diyeyim ben size? Şimdi dün ne yaptık? Dün Bursa'da e, birinci koşuda Karain Aslanı yarışı kazandı. E, bizim önerdiğimiz Bıçkıdereli Ege'de altılı bazında da, dahil oldu. Çünkü favori kazandı yarışı. Ben favoriyi tutmuyordum, yazmadım. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz zaten. Benim tutmadığım favoriler de böyle geliyor bana zaman zaman, beni sinirlendiriyorlar ama yapacak bir şey yok. Ee, burada altılı bazında üç numaralı Safkan'da kazanmış sayıldı mı sayıldı. <laughs> Ben ona bakarım. Sonra Işın Bike verdik sizlere ikinci at olarak ikinci koşuda Bursa'da. Ve arkasına da önerdiğimiz isimlerden biri Havzalı bağlandı ki bu ikiliyi bulan çok olmuş. O bayağı bir geldi mesajlar. Teşekkür ediyorum onlara. Ee, sizlerden ricam, bulduğunuz bu ikililer, çifteler, bahisler eğer bayi kuponuysa, Türkiye Jokey Kulübü'nün resmi sitesinin kuponlarıysa bana atın. Instagram'dan yayınlayalım, e, storiesini yapalım. Gerekirse videolarda yayınlayalım. Sizlerin kazandıklarınızı paylaşmak istiyorum, açık söyleyeyim. Atmanızı e, sevinirim atarsanız. Telegram'dan da yollayabilirsiniz, Instagram'dan da yollayabilirsiniz. Zaman zaman kuponlar geliyor zaten. Onları da zaman zaman paylaşacağım. Çünkü güzel şeyler tutturuyorsunuz ve ben sizi tebrik ediyorum. Neden? Çünkü benim söylediğim şeylerin kıymetini bilen insanlar biraz aklını kullanarak bu işi paraya çeviriyorlar ve muhteşem paralar kazanıyorlar. İnanın sizleri imrenerek izliyorum ve çok da teşekkür ediyorum. Ama lütfen kuponları e, ya bayi kuponu olsun ya Türkiye Jokey Kulübü'nün resmi sitesinin kuponları olsun. Çünkü diğer siteler beni kale almadıkça ben de onları kale almıyorum.
Ondan dolayı sizden ricam o. E, herhangi yorumda filan da lütfen adlarını geçirmeyin. Çünkü o siteler beni kale almadıkları müddetçe ben onların isimlerini geçirmeyeceğim. Bunu söyleyeyim sizlere baştan. Ha, bu nedir? Bu ban sebebidir benim açımdan. Telegram'dan da birçok kişi bu konuda ban yiyor benden. E, çünkü istemiyorum. Yani onlar bana destek olmadıkları sürece hiçbir sanal bayinin adının benim programımda ya da benim sosyal medya hesaplarımın bir tanesinin altında geçmesini istemiyorum. Çok net. Bu benim tavrım. Onlar beni kale almıyorsa ben onları hiç kale almıyorum. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Peki Işınbike Hafızalı ikilisi ne verdi? elli bir lira beş kuruş verdi. Sırasızı. Sıralısı ne verdi? yetmiş dört kırk beş. Bulanlar güzel paralar kazandılar. Sonra Cafer Bey. Ya dün Cafer Bey dedik biz size. E, A G F kimdi burada? Mamba Forever'dı. E, Mamba Forever'ın da geleceğini çok fazla umursamıyordum. En son sıraya atmıştım biliyorsunuz. Keşke arkası Dreamliner biteydi ki biz bir üç vermiştik yarışı. Yani o kadar üzüldüm ki bu yarışın bir dört üç bitmesine. Çünkü yarışı bir üç vermiştik. bir üç bitseydi çok güzel bir ikili kazanacaktık. Ama bu ikili de fena değil. üç yirmi verdi. Sıralısı da yedi otuz verdi. Hiç yoktan iyidir dedik. Ama tabii ki Dreamliner bağlanmış olsa yedi elli beş ganyanlı bir safkanın Cafer Bey arkasında ne kadar vereceğini siz düşünün. Ee, orada biraz üzüldük mü? Üzüldük. Sonra dördüncü koşuda bir numaralı e, Safkan Yahya Bey Gülü. Evet, heh, dün bunun hakkında bazı şikayetler de oldu. Yahya Bey Gülü maalesef boyunla yarışı kaybetti. Ganyanı da yirmi üç yirmi beşti. Bizim birinci atımızdı biliyorsunuz. Yine içeri atıyorduk atı ama olmadı, beceremedik. Bizde olmayan bir safkan Ekürlerden İdil Yıldız'ı kazandı ki e, şunu söyleyeyim, e, zorlasanız bu atta bulunurdu. Bulunmaz değil. E, çünkü bu yarışta zaten çok denk safkanlar bir arada start alıyordu. Yahya Bey Gülü'nün burada kazanamaması bizi üzdü. Ama burada ikili tarayanlar olmuş. yüz on bir lira verdi bu ikili. Sırasızı. Sıralı değil. Sırasızı yüz on bir lira verdi ki tarayanlar olmuş. Benim dinleyicim öyledir. Tarar. Ben ne dersem <laughs> bir şekilde sürprizi yakalar, bulur. Ve burada da Yahya Bey Gülü ile güzel ikramiyeler kazanmışlar. Sonra Angel of Gold. Ne dedik? Bu yarışı kazanamazsa artık zaten daha da yarış kazanamaz gibi görünüyordu. E zaten A G F'de çıkarmışlar. Bizim lafımızı dinlemişler ve Angel of Gold koşuyu kazandı. Arkası Burhanettin Bey bitti ki normal bir ikiliydi bu zaten. Buna çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Tekimiz oturdu mu? Oturdu. Ardından Esin'in kızı beni çok şaşırttı. altı kırk ganyanla geldi Esin'in kızı Bursa'da ki altıncı koşuda yarışı dört bir tutuyorduk zaten. dört bir, üç beş, yedi vermiştik. Yarış bir beş, üç dört bitti zaten. Esin'in kızı Tarçın kızı ikilisi de güzel bir ikili verdi. Sıralısı yirmi bir seksen verdi. Bunu da bulanlar olmuş. Hatta bu, e, yukarıdaki çiftelerden de bayağı kazananlar olmuş. Onlar da yazıyorlar zaten. Sonra Warden Cliff'in kazandığı bir yarış var. Favoriydi. yüzde altmış beşlik banko bir safkan geldi. Yarış kazandı. Bir şey diyecek miyim? Hayır demeyeceğim. Yani çok da böyle, e, ön planda tutmadığım bir isimdi. Beni biliyorsunuz. Dün, e, burada ne demiştik yedinci koşuda? Biz dört numaralı Kayı Bey demiştik. Arkasına Warden Cliff iyi koşacak demiştik. Kayı Bey kötü mü koştu? Hayır. Bizim verdiğimiz atlar bir şekilde bir yerlerde kendilerini gösterirler. İşte Kayı Bey de onlardan biri oldu. Dün bu ikili de altı dört ikilisi de normali iki doksan beş, e, tamamı da üç yetmiş beş verdi ki gelseydi dört altmış ganyanla altılının çehresini değiştirirdi. Aa, sonrasında dün en çok teşekkür aldığımız isim. sekizinci koşuda iki numaralı Baba Battal. Birinci at verdik. Çünkü dedim yani Baba Battal bugün tek yazsak mı yazmasak mı diye çok düşündüm kendi kafamda. Ama tek yazamadım dün. Ee, farklı bir teke yönelmiştik. O tekimiz de geldi gerçi. Gerçi bunu da tek yazsaymışız altılıyı bulunmuşuz. Ha, altılıyı bulsak ne olurdu? üç lira para <laughs> vermiş. Çok da önemli değildi. Çünkü sırf Baba Battal ikilisinden dün bayağı ikramiye kazanan olmuş. Teşekkürler geldi. Ben size teşekkür ediyorum değerlendirebildiğiniz için. Ve günün son ayağında. Son ayağında biz biraz e, yanıldık. Niye yanıldık? E, sekiz numaralı Safkan. Hera'da Rosa. Ya şunu söylemem lazım. Bu Safkan gerçekten artık şey modunda, yani yarış kazanamayacak bence. Öyle görünüyor. E, dün yine kötü koşmadı. iki sıfır dört seksen üç e, artık zaten Safkan e, şey yaptı. iki sıfır dört seksen üç de yarışı tamamlayabildi. Ama e, zaten rakibi iki numaralı Ex-Boyfriend'ti. E, arkasına da biz Icarus demiştik. My Icarus da bizim önerdiğimiz isimlerdendi. E, bizi aslında son ayak sekiz altı iki vermiştik. Yanıltmadı. Yarış aslında sekiz altı iki zaten bitiyordu. E, bir aksilik olmasaydı. Ama iki altı ikilisi de fena vermedi. Bu ikiliden de yine e, bir şeyler çıkarmış olanlar var ki on dokuz seksen altı. Burada da My Icarus tutulmuyordu biliyorsunuz. O beş yetmiş ganyanıyla geldi. Ex-Boyfriend'in de ganyanının beş yetmiş beş olması A G F olmasına rağmen çok yüksek bir ganyan e, gözüktü. Niye? Çünkü e, Herada Rosa diskalifiye oldu biliyorsunuz. <laughs> Ondan dolayı da zaten A G F olmuş oldu Ex-Boyfriend ve yarış sekiz bizim kötü koştu Herada Rosa ama bir dahaki yarışında bir daha bir denerim herhalde, öyle düşünüyorum. Peki altılı bulabildik mi? Hayır, bulamadık.
Ama iki altılı da üçer lira para verdi. Dün zaten bu altılının para vermeyeceğini de söylemiştik. O, o, o konuda da tahminimiz tuttu. <laughs> Öyle bir durum var. Peki. Bursa böyle geçti. Dün kazananları tebrik ediyorum ve dediğim gibi bundan sonra kazandıklarınızı T J K kuponu ya da bayi kuponu olursa benle paylaşın. Herhangi bir sosyal medya platformundan ben de Instagram'dan hikaye olarak paylaşayım ya da e, videoların sonuna da eklemeye çalışırım eğer uğraşabilirsem. E, o da ayrı bir e, uğraş istiyor çünkü. Neyse. Bugün Kocaeli programını görünce gözlerim yaşardı. <laughs> Vallahi üzüldüm böyle birden. Allah Allah dedim, yanlış mı görüyorum? E, şöyle iki üç kere falan gözlerimi ovuşturup baktım. yedi koşu var bugün koşu Kocaeli'nde. Boş koşu var Kocaeli'nde. Hayret. Hayret. Edelim mi hayret? Etmeyelim. Çünkü ben bunu söylemiştim. Ne zaman söyledim ben bunu size? En az iki ay üç ay oldu. Koşacak at bulamayacaklar. Öyle on tane yarış her gün çıkaramazlar dedim mi demedim mi? Çıkmaz. Türkiye'de o kadar at yok. Yetiştiricilik şöyle gelişiyor, bu böyle gelişiyor. Ya yalan bunların hepsi. Geçin bunları. Günde iki tane ilde on tane yarış koşacak atınız yok. Tay yarışlarını bölüyorsunuz, insanların kafasını karıştırıyorsunuz. Meydanları bölüyorsunuz, insanların kafasını karıştırıyorsunuz. Başka da bir şey yapmıyorsunuz. on yarış olmaz. iki altılı olmaz. Bunlar hep sıkıntıdır. Bak, güzelim geldi Kocaeli, ne güzel yedi koşu. Budur. Bunu yapın. Bunu yapın ki atların kalitesi artsın. Atlar dinlenebilsin yahu. dört günde bir koşan at var. Türkiye Jokey Kulübü. Uyan. dört günde bir at koşuyorlar. Yasak koy şuna. Allah aşkınıza yasak koyun. Yani eski atçıların bana söylediği şuydu. Bir atın kendini rejenere etmesi minimum yirmi bir gün. Minimum derlerdi. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Yeni vitaminler mi aldınız? Yeni bir şeyler mi oldu, gelişti? yedi günde bir at koşuyorlar. Bu da normal görünüyor herkes tarafından. Bir tek ben isyan ediyorum. Herhalde delinin tekiyim ben. Yani bir tek ben, benim mi gözüme batıyor bu hayvanlara bu kadar işkence ediliyor görüyorum ben. Çünkü bu kadar sık koşulmaz atlar. Ve en sonunda geldiğiniz lafıma, Kocaeli'de bak koşacak at bulamadınız. Bir de Kocaeli'de bulamıyorsunuz. Etraf illerden toplayıp yarış yapıyorsunuz çünkü Kocaeli'de. Bugün bir de öyle bir program yapmışlar ki yani çağırmışlar gelmiş, öyle söyleyeyim. Bütün atlar birlikte koşuyorlar. Hepsi birbirine denk. Tek bulamadım. yedi tane koşu olmasına rağmen tek bulamadım. Zor program çıkmış ama böyle programları biz ne yapıyoruz? Seviyoruz. Çünkü bizim sürprizlerimizin gelme şansı artıyor böyle programlarda. Peki hemen seri olarak Kocaeli'yi yorumlayalım size. Ee, Ankara'yı Instagram'da, Twitter'da ve Telegram'da verdim. Gecenin bir vakti yayınladım. Saat kaçtı bilmiyorum. üç buçuk dörttü galiba. Gece üç buçuk dört civarlarında onu yayınladım. Ardından zaten anca Kocaeli çalışıp da sizlere iletebildim. Şimdi de birinci koşuyla başlayalım Kocaeli'ye. Ee, birinci koşu boş koşu. Altılı yok. Oh ne güzel, ne rahat. Bu koşuda yedili plase başlıyor. Haberiniz olsun. Ve bin dört yüz metre mesafe kum pistte beş şartlı yarış var. üç yaş İngiliz tayları karşımızdalar. bir numaralı Mavi Topaz ve üç numaralı Perfect Sunset koşunun favorileri çıkmışlar. Valla şunu söyleyeyim, ben burada ikililerimi Sirinix arkası oynayacağım. iki numaralı Sirinix koşunun bence favorisi. Arkası da Mavi Topaz'la dört numaralı Secret Man bitme ihtimali yüksek. Yani ben bu yarışı iki bir dört düşünüyorum. Hadi olmadı üç numaralı Perfect Sunset'i de ekleyin. Mu-, muhtemelen o da favori çıkacak zaten. A G F çıkacak burada. Ee, onu çevirmeye çalışacağız. Hatta şunu söyleyeyim size. E, yedili plase oynayacaklar. Burayı iki bir geçebilirler. Gönül rahatlığıyla. Çünkü ikisinden biri illaki ikili de olacaktır bu iki safkanın. Peki Kocaeli altılısına başlayalım. Oh be ne güzel, bir tane altılı yorumlayacağım. O kadar seviniyorum ki böyle günler olduğunda. Ee, Kocaeli birinci altılısı saat on dokuzda başlayacak. Ee, daha doğrusu Kocaeli altılısı on dokuzda başlayacak. beş şartlı yarış, bin beş yüz metre mesafe. Kum pistte üç yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi iki numaralı Fıstık Çamı çıkmış. bir numaralı Aşk ve Gamze'de plasede anılan isim Türkiye genelinde. Peki Cemil Tatar ne tutuyorsun? Şimdi bunlar senin tuttuğun atlar zaten biliyorsunuz. Ben bu safkanları zaten hep kuponumda tutuyorum. Fıstık Çamı'nı iki yarışında da yanılmıyorsam banko vermiştik. Öyle hatırlıyorum. Aşk ve Gamze bir türlü yarış kazanamıyor ama o da ekürisi sayesinde bir defa bir bankomuzu oturtmuştu. Bugün kendi başına koşuyor Fıstık Çamı ile birlikte ve benim de favorim Aşk ve Gamze. Bir numaralı Aşk ve Gamze burada iyi koşacak, benim ilk atım. Rakibi kim? Rakibi bence önce Haremli Kız. Bakın buna dikkat edin. üç numaralı Haremli Kız bence ilk rakibi. Sonra iki numaralı Fıstık Çamı. Yani küçük oynayanlar burayı bir üç iki geçebilirler. Sıkıntı yok. Küçük oynayanlar bir üç iki ile burayı atlatma şansları yüksek. E, altılı yüksek bir ikramiyeye gitmeyecekse. Fakat burada iki safkan var. Biri dokuz numaralı İrem Hatun. Diğeri de dört numaralı Pelagos. Bu üç safkan biraz sallanırlarsa, bakın çok sallanmalarına da gerek yok. Biraz sallanırlarsa, derece biraz kötüleşirse dört ve dokuz devreye girer. Hiç unutmayın. Özellikle dokuz numaralı İrem Hatun'dan bugün çok iyi yarış bekliyorum. Kocaeli birinci ayakta sıralamam küçük oynayanlara bir üç iki, büyük oynayanlara yanına dokuz ve dördü de eklemeyi unutmayın diyorum ve Kocaeli'nin ilk ayağını biraz kalabalık geçiyoruz.
İkinci ayakta yapacağımız gibi. Çünkü ikinci ayakta günün zor yarışlarından biri bence. dört yaşlı Arap atları iki bin metre mesafe kum pistte üç şartlı yarışta karşımızdalar. Koşunun favorisi dokuz numaralı Özgülen Güzeli. E, rakibi de olarak da altıncı Emel'den bahsedilmiş ama tabii ki yine unuttukları isim var. Kim? beş numaralı Social Distance. Social Distance bu yarışın bence favorisi. Bu kadar net söylüyorum ve benim ilk atım. Rakibi de bir numaralı Ergen olacak. Ergen'den çok iyi yarış gelecek bugün. Ve dokuz numaralı Özgülen Güzel'ini de yanıma, yanına yazıyoruz bu iki atın. beş bir dokuz küçük oynayanlar burayı böyle geçebilirler. Ama büyük oynuyorsanız dört numaralı Benice Gülü, on bir numaralı Gök Zümrüt ve üç numaralı altıncı Emel'i de kupona yazalım. Çünkü çok denkler. altı atla bile burayı kurtaramayabiliriz. Haberiniz olsun. Kocaeli'de bugün eğer bir ayak patlayacaksa o ayak bu ayak. Öyle görünüyor. İnşallah bizim söylediklerimiz de patlarsa güzel olacak. Ve sizlere sıralamamı bir kere daha tekrarlıyorum. Kocaeli'de ikinci altı, birinci altılı ganyan, gerek yok ona. Kocaeli'de altılı ganyanın ikinci ayağında küçük oynayanlara beş bir dokuz diyoruz ve büyük oynayanlar dört on bir üçü de yanına eklesinler diye iletiyoruz. Geldik dördüncü koşu, yani Kocaeli'de üçüncü ayağı kısa vade yarış var karşımızda ve bin dokuz yüz metre mesafe kum pistte dört yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun favorisi bir numaralı Köçek çıkmış, beş numaralı Sinoplu Merve ile birlikte ki Sinoplu Merve geçen yarışında beni aşırı yanılttı. Yani bu kadar mı kötü koşulur dedim. Çok koştu. Demek ki hedefi başkaydı diyoruz ve bugün Nurettin Şen'le Sinoplu Merve benim ilk atım. Hatta biraz daha ileri gidip küçük kuponlara tek yazabilirsiniz diyelim Sinoplu Merve'ye. Çünkü dediğim gibi geçen yarışı bence kazanması gerekiyordu. Kazanamadı ama bir yarış sonra kaç gün sonra geldi karşımıza? dört gün sonra. Bakın dört günde at koşuyorlar. dört gün sonra karşımızda koşmalarında bir mana vardır, bir hedef vardır bence. Yoksa dört günde bir at koşulmaz. O yüzden Sinoplu Merve küçük kuponlara tek diyelim. Küçük oynayanlar o riski alsınlar beş numarayı. Ama büyük oynayanlar tabii ki Öykülü Kızı yanına öncelikle yazsınlar. Yani iki numaralı safkanı, sonra bir numaralı Köçe'yi de eklesinler. Yani Kocaeli'de günün üçüncü ayağında sıralamamız beş numara küçük kuponlara tek ama büyük oynayanlara da iki bir sırasını öneriyoruz. Çünkü Sinoplu Merve'nin yanına at önermemdeki sebep dört gün önce koştu. dört gün sonra bakalım safkan ne durumda koşacak. Onu merak ettiğimden ve o yüzden güvenemediğimden yanına iki tane daha safkan ekliyorum. Haberiniz olsun.
Nereye geldik? Beşinci koşu. Evet, dördüncü ayak burası. Kocaeli'de beşinci koşu dördüncü ayakta da bin sekiz yüz metre mesafe kum pist handikap on altı yarış var. üç yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. Favori üç numaralı My Dear Brother çıkmış. beş numaralı Grey Sky, Grey, Grey Sky ile birlikte. Heh, doğru söyleyelim de ismini. Yanlış olmasın. Şimdi ya bu yarışta aslında My Dear Brother çok önde. Grubun çok çok önünde. Ama işin bir aması var. Diğer safkanlar da çok uzak değiller ona. O yüzden başa üç numaralı My Dear Brother'ı ben de alıyorum. Yazalım. Ama ilk rakibi iki numaralı Hurricane Heart olacak. Bu safkana çok dikkat edin. iki numaralı Hurricane Heart iyi koşacak. bir numaralı Disturbia yine son yarışında bana hayal kırıklığı yaratan isimlerden biri. Bugün Disturbia'sız kupon yapmayın. Bir anda altılıyı yukarılara doğru sıçratabilir. Dikkat edin. Ee, sonra yedi numaralı King Hope'u kupona ekleyelim. Sonra da beş numaralı Grey Sky yazalım. Yazmayalım demiyorum. Ben bu beş atı ayırmıyorum. üç, iki, bir, yedi, beş benim sıralamam. İzmit, İzmit diyorum Kocaeli'de. Heh, aynı şey gerçi de. Kocaeli'de beşinci koşuda yani dördüncü ayakta sıralamam üç, iki, bir, yedi, beş. Küçük ve büyük kuponlara bu beş safkanı da ayırmayın diyorum. Çünkü My Dear Brother önde fakat bir sallanırsa çok karışır o yarış. Onu da söyleyelim. Bugün yine Maiden'da tek atacağız. Neden? Çünkü yok. Çok denk atlar bir araya gelmişler. Tek atacak safkan bulamıyorum Kocaeli'de. O yüzden mecburen bugün e, yarışlarına da güvendiğim açıkçası üç tane kum pist yarışı koştu. Bence üçünü de iyi koştu ama çok sert rakiplere tosladı. Artık bugün ben kazanacağını düşünüyorum. Bir numaralı El Kumiko. Bu, bu sevgili Bilgin'le kazanacaktır diye tasarlıyorum ve ona göre bugün bütün kurgumu yaptım. İnşallah beni yanıltmaz ve bugün altıncı koşu beşinci ayakta Kocaeli'de bir numaralı El Kumiko günün bankosu diyoruz efendim. E, rakibi var mı? Var. Çok var ama e, dediğim gibi ben banko yazdım. Banko yazdığım yerde benden başka at alamazsınız. Beni başka tahmincilerle karşılaştırmayın. Dün yorumlarda biri öyle yazmış çünkü. Yani tek yazdığınız yerde keşke rakiplerini de söyleseniz demiş. O zaman işte o tahminciliğe girmiyor. Tahminci dediğin tuttuğu atı söyler sadece. Arkasına başka bir şey söylemez. O dediğiniz şey sahtekarlık, düzenbazlık. Banko dediğin atın arkasına at yazamazsın arkadaş. Bu, bu işin raconunda bu vardır. Ben de söylemem. Ama arkasına ikili oynar mıyım? Oynarım. Hatta ben genelde böyle banko yazdığım tay yarışlarında zaten arkasına güzel bir H harfi çekiyorum. on liralık atıyorum. İşte burada kaç para? dokuz at var. seksen lira bir kupon yaparım. Buradaki en sonuncu atın da bağlanmasını beklerim. Genelde de bağlanır. Niye? Çünkü bizim yarışlar öyle yürüyor.
Favori geldi mi arkası muhakkak saçma sapan bir e, safkan bağlanıyor. Bugün burada bunu ben deneyeceğim. Size de öneririm efendim. Bilginiz olsun. Beşinci ayak bir numaralı El Kumiko bankomuz Kocaeli'de. Ve geldik son ayağa. Oh ne güzel ya. yedi koşu olunca hemen bitiyor ve bin iki yüz metre mesafe, kum pist, handikap on beş yarış, dört yukarı yaşlı Arap atları bir aradalar. on ikisi birlikte koşacaklar. En sevmediğim yarış tipi. Hem kısa mesafe hem kalabalık yarış ve hem de birbirine denk safkanlar start alıyor. Böyle dediğimde ne yaparım ben bu yarışları <laughs> biliyorsunuz, çok at yazarım. E, artık onu biliyorsunuz. Hepiniz öğrendiniz. Ya Allah, bu yarışta kim favori çıkmış? Bakayım neyi çıkarmışlar. dört numaralı Kıvırcık Oktay'la üç numaralı Tek Kurşun favori çıkmış ki şunu söyleyeyim. Burada da beş numaralı Boğuşlu'yu kale almamışlar. Boğuşlu kendini güzel bir şekilde kanıtlayabilir bu yarışta. Birinci atım. Rakibi evet Kıvırcık Oktay dört numara. Onun da rakibi bir numara Maviş'in kızı. Onun da rakibi dokuz numaralı Aksu Nehir. Özellikle Aksu Nehir'i bugün kuponlara küçük de oynuyorsanız yazın, büyük de oynuyorsanız yazın. Ben ikili de tarayacağım bu safkanla birlikte. Bugün benim kurcalayacağım atlardan biri bu Aksu Nehir. Ve beş dört bir dokuz küçük oynayanlar son ayağa böyle geçebilirler. Muhtemelen de kurtarırlar kendilerini diye düşünüyorum. Küçük oynayanlara beş dört bir dokuz diyelim. Ama büyük oynuyorsanız üç numaralı Tek Kurşunu yazacaksınız. Favori ve iyi dereceleri var. iki numaralı Yürek Kızı'nı yazacaksınız. Türkiye genelinde puan vermemişler ama bu safkan bu grupta çok iyi iş yapabilir. Ve altı numaralı Yaban Arısı. Bu safkan en son Adana'da kazandı yanılmıyorsam. Bir daha bakayım. Bazen yanlış hatırlıyorum. <laughs> Bir daha bakayım da. O zaman da canımızı yakmıştı. Tabii Adana'da kazandı bu safkan en son. beş otuz beş ganyanıyla gelip tertemiz yapmıştı bütün altılıyı ve tek kazandığı yarışta orası. Ondan sonra kayıp. Bakın Adana'dan sonra Adana'da bir yarış koştu. Geldi kazandı. Adana'da başka yarışı yok Taylığı dışında. Yani ilk iki yarışı dışında. Sonra Urfa dolaştı. Antalya dolaştı. Şimdi Kocaeli'de sürekli yarışlar koşuyor. Ve Kocaeli'de de kötü yarışlar koşmuyor. Kocaeli'de bir bin iki yüz metre mesafe yarışı var ki ikinci olduğu bir yirmi beş sıfır iki dereceyle bitirmiş. Yani yaban arısına bugün Türkiye genelinde yetmiş altı puan vermek bence komik. Bunu niye yaptılar anlamış değilim. Ha, anladığım bir nokta var. Birileri bu şaf, bu safkanın kazanmasını, ya kazansa da ganyanı yüksek gelsin istiyor. <laughs> Ama Cemil Tatar buna izin vermez. O yüzden yaban arısını ekleyin efendim bugün kupona son ayakta. Yani günün son ayağı bence karışacak ve karışacak yarışta da beş dört bir dokuz küçük kuponlara önerim. Büyük oynayanlara da sıralamam üç iki altı şeklinde bugün Kocaeli yarışlarında. Dediğim gibi Ankara yarışlarını Twitter'da, Instagram'da ve Telegram'da yayınladım yazılı olarak. Hatta orada çizgileri de çektim büyük kuponlarda ki bazıları diyorlar ki abi bunun neresinden çizgi çeksek acaba, hangisini yazsak? Orada da çizgilerimi de çektim. Küçük kuponları da çizginin sol tarafında görebilirsiniz. Büyük oynayanları da çizginin sağ tarafında eklenebilecek safkanları sıraladım.
Benim verdiğim teklerin dışında başka tek yazmak isteyenlere abi tek yazsan ne yazardın sorusunu sormak yerine şunu öneriyorum. Sıralamaya bakın. Benim ilk atlarım zaten benim tek önerebileceğim safkanlar. Ama güvendiğim teki tek olarak öneriyorum. Geri kalanların arkasına ikinci ve üçüncü atlarımı da yazıyorum. Oradaki benim sıralamalarım doğru sıralamadır. Hiçbir zaman ben sürpriz atmış, işte favoriymiş bakmam. Benim baktığım tek şey vardır: at iyi mi kötü mü? Dünya üzerinde bakın, ben, benim hayat felsefem hep böyledir. Bende gri yoktur arkadaşlar. Olmuyor. Bende hayat ya siyahtır ya beyazdır. İnsanlar da bende ikiye ayrılır. İyi insanlar, kötü insanlar. Kadındır, erkektir, odur, budur, şudurcu değilim ben. Bende iki tane seçenek var. Bir ve sıfır. Siyah ve beyaz. İyi insan, kötü insan. Atlarda da aynı şey geçerli. İyi at, kötü at. Bu kadar. Benim sıralamalarım bu. Hayatı basitleştiriyorum kendimce. Hayatı basitleştirdiğim için de sizlere bu işi de basitleştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bakalım bugün neler yapacağız ve e, bakalım sizler neler söyleyeceksiniz. Bu arada dün çok çok teşekkür ediyorum. Videonun altına muhteşem yorumlar geldi. Çok sağ olun. Teşekkürler. Destekler devam ediyor. Beğeni butonları maşallah iyi çalışıyor. E, kanal yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Ve hep söylediğim şey, lütfen bana destek olmak istiyorsanız ben sizden para istemiyorum. Bunu hiçbir zaman istemedim. İstemeyeceğim de. Bunu hep söylüyorum. Bana destek olmak istiyorsanız kanalımızı paylaşın. Diğer kişiler de bizim verdiğimiz sürpriz atlardan faydalansınlar ve altılı oynamamaya gayret edin. Gerçekten az paralarla altılı oynamayın. Yazık, günah. Yani Jockey Kulübe yardım yapacağınıza o parayı gidin çoluğa çocuğa dondurma ısmarlayın ya. Gerçekten ben bunu hep söylüyorum. Yani küçük paralarla altılı bulmak çok zor. Dünkü üçlü üç bin liralık altılıları belki bulma şansınız olabilir ama orada da illa bir yerde kurguda bir hata yapılıp bir şekilde gidiyor. Çünkü iki tekle bile altılı bulmak zorken üç tekle dört tekle altılı bulmayı zorlamak bence zor. Ha, yapanlara saygım var. Çok da güzel altılı kuranlar oluyor. Yani yetmiş liraya seksen liraya bile ne kurgular yapıyorlar. Bizim Telegram'da bazen paylaşıyorlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Ama yani altılı bulmak bazında baktığınızda şans çok düşük. Yani sayısal lotoyla aynı şans bence. Kazanma şansı ki sayısal lotoda kazanma şansı var mı? O da ayrı bir konu. Hadi oraya girmeyeyim. Oraya girersek işimiz Silivri'de biter. <laughs> Neyse, oraya girmeyeyim. Ben kendi işimle ilgileneyim. Ee, dediğim gibi bana katkılarınızı sadece lütfen yorumlarınızla yapın. Beğeni butonumuza basarak yapın ve kanalımızı arkadaşlarınıza iletin. Sizden tek isteğim bu. Cemil Tatar ve Start Verilmeden programı sizden başka hiçbir şey talep etmez. Para talep etmez.
Onu talep etmez, bunu talep etmez, hediye talep etmez, şuraya basın, şuradan bana bir şeyler yollayın talep etmez. Bizim derdimiz bunlar değil. Benim derdim, ben çalışıyorum kardeşim. Kendi oynayacağım oyunları sizlerle paylaşıyorum. Bu kadar basit. Siz de lütfen kendi üzülmeyeceğiniz miktarlarda, cüzdanınızdan düştüğünde üzülmeyeceğiniz miktarda kuponlarla, altılılarla, çiftelerle, ikilerle, ikililerle katılın bu işe. Buna bu şekilde katılırsanız üzülmezsiniz, siz de gülebilirsiniz. Yoksa sinirden jokey'e sallarsınız, bana sallarsınız, ona sallarsınız. Hayatınız karamsarlıkla geçer gider. Unutmayın, hayatta iki tane renk var. Siyahla beyaz. Bunu Beşiktaş olarak <laughs> algılamayın. Galatasaraylıyım. Benim ama hayat görüşüm budur. Siyahtır ya da beyazdır. İyi insandır ya da kötü insandır. İyi attır ya da kötü attır. Arada griler yoktur. Ve son kez de Türkiye Jokey Kulübü'nden ricamızı bir kere daha destekleyelim, söyleyelim. Lütfen aynı soyadını taşıyan jokeyler aynı yarışta at binmesinler. Rica ediyoruz. Bir şey yapacaklarından değil. E, itham da etmiyoruz. Ama böyle bir ricamız var. Tüm yarışseverlerin. Herhalde katılıyorsunuzdur. Katılıyorsanız bugün yorumlarda da sizlerden de destek bekliyorum. Zaten sizlerden gelen talepler bunlar bana. Ben de bunu buradan bir kere daha dile getiriyorum. Umarım Türkiye Jokey Kulübü'nde birileri bizi dinler. Umarım bu tür bir değişiklik için tüzükle uğraşırlar efendim. Ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.